Of. Yenge vallahi anlamadım yenge. Şunu bir açık açık bir anlatsana tekrar ya. Tokat'ın hakkı yeniyormuş, onu anladım. Tokat kebabına başkaları sahip mi çıkmış? Tokat halkı olarak mağduruz yani. Allah aşkına kim çıkmış ya? Sivaslılar, kalabalık ve güçlüler. Ya yengeciğim neyi konuşuyoruz Allah aşkına ya? Bu konuyla ilgili ben ne yapabilirim? Benden ne istiyorsunuz ya? Canlı yayına mı çıkayım? Ya yenge ben ne işim var canlı yayında ya bu konuyla ilgili? Ne diyeceğim Allah aşkına ben canlı yayına çıkıp? Tokat kebabını kimseye yar etmeyiz, kimseye yedirmeyiz. Ya <laughs> yenge Allah aşkına siz bunu insanlar yesin diye yapmıyor musunuz ya? Allah aşkına yengeciğim şu arkadaşlara bir sorsana sen ya. Onlar düşünmüşlerdir ben hangi programa çıkacağım, kimin programına çıkayım? Songül Karlı, Seda Sayan. Saba Tümer Tokatlı mıymış ya? Ha onu seviyorsunuz o yüzden çıksın diyor. Anladım anladım. Ya yenge Allah aşkına ya şu arkadaşlarla konuş bunun patentini matentini alsınlar ya. Sivaslılardan önce davransınlar yalnız bak. Affetmezler söyleyeyim.
Murat abi ziyaretçim var.
Mesut! Gardiyan mısın oğlum sen? Telefon var ya arasana.
Açmıyorsun ki abi.
Bir bildiğin var değil mi Mesut? Bir bildiğin var. Meşgulüm. Yok yengeciğim sana niye bağırayım ben ya? Bizim
Merhaba.
Pınar? Sen... Yengeciğim ben seni daha sonra arıyorum tamam mı? Pardon ya. Abdurrahman eniştemle konuşmak istiyormuş telefonun diğer ucunda. Bir saniye bekle. İyi enişte işte ne olsun? Ha senden... Aldım enişte aldım. Hı? Yedim yedim. Evet yedim. Bitti hepsi. Yok pekmez bitti, çemen kaldı evet. Onları da giydim evet. Altlı üstü giydim evet. Evet laci altta sarı üstte. Hı hı. Hı? Yok sarı altta giydiğim zaman pişik yapıyor. Evet. İki çift göndermen acayip mutlu etti beni. Mest oldu, vallahi güzel jest oldu. Ne geliyorsa başımıza incelikler yüzünden geliyor zaten. Yok tamam enişte. Ne? Enişte ne diyorsun sen ya? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Ben onu kendim hallederdim. Ya gıyaben kız istemek nedir enişte? Sen kimi kandırıyorsun Allah aşkına ya? Gıyaben kız istemek diye bir kavram mı varmış? Ha istediniz bir de. Nasıl vermediler lan? Bana. Ay hasbam. Kimin kızıymış lan bu? Ha biliyorum. Ha. <laughs> Neyse şimdikini boş ver. Eskiden çok istiyordu. Ben de daha sonra istedim. Hallettik onu, bir şey yaptık. Enişte şey yapayım. Enişte ben seni öpüyorum, daha sonra arıyorum. Hadi, hadi, hadi.
Odan da biraz küçükmüş.
Vallahi yetiyor ya. Çok amaçlı kullanmıyorum zaten. Yanlış anlaşılmasın, tek amaçlı da kullanmıyorum. Sen nasıl buldun burayı ya?
Takip ettim seni.
Anlamadım.
Yani peşine takıldım işte.
Çok ayıp. Pınar ne yapıyorsun sen, takip etmeler falan? Korkutuyorsun beni. Duyduklarıma yemin ediyorum inanamıyorum şu anda yani. Takip etmeler falan ayıp ya. Çok ayıp ya.
Bence değil. Ya neyse, ben sana teşekkür etmek için gelmiştim. Bir türlü fırsat bulamadım. Yaptığın şeyi onaylamıyorum. Ama hoşuma gitti.
Aynen Max Payne'en. Ben de senin yaptıklarını onaylamıyorum. Ama hoşuma gitti.
İyi o zaman kal sağlıcakla.
Ateş almaya mı geldin kız? Nereye gidiyorsun? Otursana iki lafın benimle kırarım Pınar. Şşt! Pınar! Gitti ya la. Arkadaş ya o kadar da davetkar bir pozisyondaydım ha. Zamane gençliğini görüyor musun Cemcir? Çok hızlı yaşıyorlar hayatı.
Merhaba.
Merhaba.
Sen beni takip ettiğini söylemiştin ya.
Evet.
Ben de seni takip ediyordum günlerdir hem de. Fotoğraflarını bulduğum andan beri. Haydi. Hey kapattı. Şimdi bu tabii hiç ummadığımız bir şey. Pınar. Kapıyı açar mısın Pınar? Ben manyak değilim.
Git yoksa polis çağırırım bak.
Ya ne polisinden bahsediyorsun sen ya? Sen beni yanlış anladın Pınar. Şu kapıyı açar mısın Allah aşkına? Bak fırçanı unutmuşsun, fırçanı.
Bak polisi arıyorum şimdi. Basıyorum tuşlara da. 100 kaçtı ya? Tamam, önce 118'i arıyorum. Polisin numarasını öğreniyorum. Oradan da polisi arıyorum. Gittin mi?
Pınar. Bir konuşabilsek aslında var ya. Bak ben manyak değilim vallahi bak. Birincisi bunun ipi kopmuş kapındaydı. İkincisi de bu nedir Allah aşkına, rezil olduk mahalleye ya. Bırak gireyim işte, ne olacak sanki?
Ne istiyorsun benden be?
Bir şey istediğim yok. Birkaç tane soru soracağım. Hepsi bu. Meraktan ya. Kusura bakma bastım. Vallahi bak tehlikesiz bir insanım ben ya.
Ne sorusu?
Sen nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun?
Değilim ki.
Nasıl değilim lan? Mutsuz insan bu kadar güzel gülümseyemez.
Ben gülümserim. İstediğim zaman gülümseyebilirim.
Arkadaşım, mutlu olmadan gülümseyemezsin.
Yahu ben gülümserim. Benim silahım bu.
Bak ya. İnanmıyorum sana.
Ben gülümserim. <laughs> Onlar benim resimlerim mi? Sen benim resimlerimi cebinde mi taşıyorsun ha?
Arkadaşım ben manyak falan değilim. Şunu bir indir Allah aşkına ya. Ben sadece bu kadar güzel gülen birisiyle arkadaş olmak istedim. Bu yani. Kapıdan çıkıyorum bak senin için ha.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar